Soru 1. Yukarıda verilen şiir için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bütün sevgileri atıp içimden, varlığımı yalnız ona verdim ben. El verir ki bir gün bana derinden, ta derinden bir gün bana gel desin. Bulunma hal eki almış sözcük kullanılmıştır demiş. Bakalım bulunma hal eki almış sözcük kullanılmış mı? Görünürde göremiyoruz. Cevabımızın A şıkkı olma ihtimali çok yüksek. Peki devam ediyorum. Şuradan rengimizi de seçelim bir. A olabilir dedik. Devam ettik. B şıkkında bana belirtme hal eki almış sözcük vardır diyor. Varlığımı derken burada belirtme hal eki var. C'de ayrılma hal eki almıştır. Derinden derken evet var, dan, den, bunları eledik. Soyut anlamlı sözcük kullanılmıştır diyor. Evet varlık derken zaten ben burada ya da sevgi derken soyut anlamlı sözcük kullanıyorum. İyelik ekinden sonra ayrılma hal eki alan sözcük vardır. Yine varlığıma baktığımda şurada iyelik eki, ardından hal eki, belirtme hal eki var. Bu da var. Fakat D, D, T, T olan bulunma hal ekimiz yok. Cevabımız A şıkkı bu yüzden. Soru 2. Yukarıdaki cümleler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dil, insanlık tarihiyle beraber ortaya çıkmış ve süregelmiş bir olgudur. Bu süreçte insan ve iletişim birbirine koşut olarak gelişim göstermiştir. A. Zincirleme isim tamlaması kullanılmıştır. B. Somut addan türemiş soyut ada yer vermiştir. Şimdi somut addan türemiş soyut ada yer verdiğini görüyorum. İnsanlık tarihiyle beraber diyor. İnsan somutken insanlık tarihini soyuta çekmiş, bunu eledim. C. Belirtisiz isim tamlaması kullanmıştır diyor bana. İnsanlık tarihi derken insanlığın tarihidir aslında ama tamlamaya kalmadığı için belirtisiz isim tamlaması. Yüklem olarak kullanılmış isim vardır demiş bana. Yüklem olarak kullanılmış isime baktığımızda ise olgudur diyor bana. Evet, isim yüklem halinde. Bulunma hal eki kullanılmıştır. Evet, her yerde birçok yerde hal eki var zaten ve şurada da T, T, D, D olan bulunma hal ekimiz var. Cevabımız A şıkkı, zincirleme isim tamlamamız yoktur. Soru 3. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması kullanılmamıştır? A. Dil kültürün en temel ögesi olarak insanlar arası iletişimde en etkin araç olarak kabul edilmektedir. Kültürün değeri derken ben burada ne görüyorum? Kültürün en temel ögesi. Temel ögesi derken zaten ben burada tamlama görüyorum. B. Dilin düşünceyi etkilemesi.
Kültürün değerlerini nesilden nesile aktarması ve millete yön vermesi yaşamsal önem arz etmektedir diyor. Bak baktığımızda burada da yine B şıkkında kültür değerini yerine, kültürün değerini yerinin ben tamlama olduğunu, isim tamlaması olduğunu görüyorum. C. Dilde meydana gelen kirlenmeye yabancı kelimelerin, yabancı dillerden dilimize giren çok sayıda sözcük ve dilimizin yanlış kullanımı neden olmaktadır. Burada göremedik. D. Yabancı sözcükler dil bilimce incelemeden, geçirilmeden kullanılmalıdır. Bir dursun. E. Dilin düşünceyle etkileşimi göz önüne alındığında dilde oluşabilecek kirlenme zaman içinde milli kültür yapısını da bozabilecektir. Şimdi milli kültür yapısı derken, dilin düşünce etkileşimi derken ben buralarda isim tamlamaları görüyorum. C şıkkına tekrar baktığımda dilde meydana gelen kirlenmeyi yabancı dillerden dilimize giren çok sayıda sözcük ve dilimizin yanlış kullanımı derken bakın dilimizin kullanımı, yanlış kullanımı, araya sıfat girmiş, isim tamlaması var. Fakat D şıkkında yok. Cevabım bu yüzden D şıkkı. Soru 4. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirsizlik anlamı taşıyan ifade diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Hiç kimse alınan karara uymamazlık edemezdi. B. Bazıları yemek yerken bazıları da onların lokmalarını sayar. C. Çoğu zaman insanları anlamakta güçlük çekiyorum. D. Birçoğunun konu hakkındaki düşünceleri benzer özellikler taşıyor. E. Hayat yolculuğunda çevrendeki herkes yanında olmaz demiş. Şimdi ben burada şunu görüyorum. Belirsizlik anlamı taşıyan ifade diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır diyor. Şimdi edemezdi, taşıyordu, olamaz gibi olumsuzluk yerlerini de görüyorum. Fakat burada çoğu zaman insanları anlamakta güçlük çekiyorum derken kendi bir yargısını belirtiyor. Cevabımız C şıkkı olacak. Soru 5. Yukarıdaki metinde aşağıdaki zamirlerden hangisine yer verilmiştir diye sormuş. Bu nasıl dünyadır? İnsanoğlunun hayali göktedir, kendi yerdedir. Sağken omuzunda hayatın yükü, ölen de cesedi çiğinlerdedir. Bu nice dünyadır, bu nece dünya, ölüm hakikat, hayatı rüya demiş. Ben burada dikkat ettiyseniz bu nasıl dünyadır diyor, kendi yerdedir diyor. Kendi kelimesi dönüşlülük zamiridir. Bu yüzden cevabım B şıkkı dönüşlülük zamiri diyeceğim. Soru 6. Yukarıdaki parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet dostum dedi. Böyle bir yaratmaya varmak için insanın inanması, sanata inanması, eseriyle uzun zaman baş başa yaşaması gerekir. Bu gölgelerden bazıları da bana o kadar emeğe mal oldu ki. Mesela şurada Yanakta, gözlerin altında hafif bir gölge var. Buna tabiatta bakarsınız. Sanatın ifade edemeyeceğini sanırsınız demiş. Bana söylenemez diye soruyordu. Haydi beraberce bir bakalım. A şıkkında belirtili isim tamlamasına yer verilmiştir. Yani hem tamlayanımın hem tamlananımın ek aldığı insanın inanması kısmında belirtili isim tamlaması var, eledim. B. Belgisiz zamire yer vermiştir. Bazıları derken belgisiz zamirdir, eledim. C. Şahıs zamirine yer vermiştir. Bana o kadar demiş. Şuradaki ben kelimesinin şahıs zamiri olduğunu biliyorum, bunu da eledim. D. İşaret zamiri kullanılmıştır diyor. Şurada derken o, bu, şu, şurada derken ben işaret zamiri var biliyorum. Dönüşlülük zamiri kullanılmıştır diyor. Dönüşlülük zamiri kendi ile yapılır. Kendi kelimesiyle. Fakat burada yok. Cevabımız bu yüzden E şıkkı. Soru 7. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde pekiştirme bildiren sözcük türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? A. Bankada gerçekleşen tatbikatın konusu güpegündüz yapılan bir soygun üzerineydi. B. Kadının güneşte çalışmaktan yanmış simsiyah yüzü oğlunu görünce aydınlandı. C. O dimdik bedeniyle düşmanın karşısına dikildi askerimiz. D. Kopkor bir alev halinde tepelerden iniyordu lavlar. E. Bahçe duvarının üzerinden kıpkırmızı elmalar hemen göze çarpıyordu. Şimdi arkadaşlar ben burada şunu görüyorum. Simsiyah yüz, dimdik beden, kopkor alev, kıpkırmızı elma derken bunların tamamının sıfat görevinde olduğunu biliyorum. İsmin önüne gelip onları nitelemişler. Fakat güpegündüz yapılmak ise fiilin önüne gelerek fiili nitelemiştir. Ben buna zarf diyordum. Türü yönüyle farklı. Cevabım bu yüzden A şıkkı. Evet, sözcük türleri test 1 burada sona erdi. Test 2'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.